Deli zekalılar. Deli zekalılar. Her günümüz olay, cepte paranın ay. Kimine dikenli hayat, kimine kolay. Kaçırdı aklını yine bir mahalleli. Deli zekalılar yine bir suç işledi. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Nerede bir akıllı ederiz hep deli. Niyetimiz kötü değil, hayat cilveli. Yine mi bizi arıyor komiser abi? Deli zekalılar yine ne suç işledi? Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok.
Kanka nerede kaldı bizim müşteriler ya? Herkesinki geldi sayılır.
Kadın milleti oğlum. Bekletmeyi severler bilirsin.
Oğlum geleceklerin kadın olduğunu nereden biliyorsun?
Oğlum etrafa baksana lan cıvıl cıvıl. Genelde kadınlar geliyor tura ha.
Oğlum bu ilk turumuz. İnşallah kazasız belasız atlatırız ya.
İnşallah kanka ya. Bak bugüne kadar yaptığımız her işin sonu karakolla bitti. İnşallah böyle bir şey olmaz bir daha.
Yok yok merak etme, sen bana güven.
Çocuklar.
Komiserim?
Komiserim.
Haydi merkeze.
Komiserim daha başlamadık hemen mi?
Filmin sonu sizinle belli zaten canım. Geçerken sizi de bırakalım. Siz de yorulmamış olursunuz.
Adam haklı vallahi.
Adam mı?
Ne adam oğlum? Ne biçim konuşuyorsun? Adam mı o?
Komiserim diyeceksin.
Pardon efendim.
Safari için geldik biz çocuklar. Sizden uzaklaşmak için ne yapalım diye düşünüyorduk. Safari'ye karar verdik ama anlaşılan o ki sizden pek uzaklaşamamışız.
Maşallah komiserim. Çok güzel denk geldi. Yani ne kadar sevindik anlatamayız.
Buyurun komiserim geçin. Rahatınıza bakın siz.
Rahatlık mı? Sizinle. Pek mümkün değil ama hadi hayırlısı bakalım.
Nevzat.
Komiserim.
Oh, arka koltuk da bayağı rahat.
Gel. Ha sıkı durun, Ragıp geliyor. Oo Ragıp Efendi, paraya kıyıp çekmişsin takımı yine.
Niye kıyım kasap? Düğünümde kayınbiraderim vermişti. Ölünce de bana kaldı.
Allah bilir sen öldürmüşsündür takım sana kalsın diye.
Rahmetliden bile kalsa sen giyip de ütüsünü bozmazdın o takımın. Hayırdır inşallah.
Bir televizyon programına davetliyim dönerci.
Aa ne olarak?
Para harcama düşme olarak tabii ki. Başka ne işin olabilir ki?
Ya saçmalamayın beyler. Sosyal hayatla ilgili bilgiler vereceğim. Televizyonda izlersiniz artık. Hadi bana eyvallah.
Servis yoksa var ya yemin ederim kanala kadar yürürüm şimdi.
Kesin, kesin.
Yürür Ragıp'ım yürür.
Ya hayatımda bu kadar cimri bir adam görmedim ben arkadaş.
Alo Yunus. Selam.
Aleykümselam Melis, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, her zamanki gibi şeyler işte.
Hmm, her zamanki gibiyse o zaman siz komiserin yanındasınız demektir.
<laughs> Evet, nereden bildin?
Yani çok zor olmadı tahmin etmek.
Ama bu sefer durum farklı. Biz safarici olduk, komiser de müşteri olarak denk geldi.
Ya süpermiş. Size takılmak vardı şimdi.
Gelmek ister misin?
Ay isterim.
Tamam, atla gel o zaman, bekliyoruz.
Tamam o zaman ben hazırlanıp geliyorum hemen.
Tamamdır, bekliyoruz.
Kanka araç rezervasyonu full. Nasıl alacaksın Melis'i ya?
Oğlum bir kişilik yer var ya.
Ya tamam da rezervasyonu yapıldı. Aa, o da bizim eski okul müdürüymüş, geliyor.
Vallahi kanka bir dakika gecikti, hiç alamam, kusura bakmasın.
Ah çocuklar. Kurtulamadım mı sizden hala?
Eski müdürüm, tamı tamına bir dakika geç geldiniz, kusura bakmayın, alamam sizi.
Dalga mı geçiyorsunuz? Bir dakikacıktan ne olacak?
Öyle demeyin müdürüm. Bir dakikanın kıymetini uçağı son anda kaçıran, bir saniyenin kıymetini son anda ölümden kurtulan bilirmiş. Bu da size ders olsun.
Tövbe tövbe.
Çocuklar bir sorun yok değil mi?
Yok komiserim, her şey yolunda.
Komiserim demeyeydin iyiydi çocuklar sonra. Rahat edemezler.
Emredersiniz komiserim.
Sus! Komiserim siz bunun kusuruna bakmayın ya.
Tamam tamam. Ne zaman kalkıyoruz?
Son katılımcıyı bekliyoruz komiserim.
Merhabalar Ragıp Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Çay, kek falan var mıydı acaba?
Ragıp Bey, onu programdan sonra size ikram edeceğiz.
Ha, tamam.
Ragıp Bey, şimdi ekip arkadaşlarımız sizinle ilgili çok ilginç konular anlattılar bize. Biz de sizi bugün konuk aldık programımıza Ragıp Bey.
İyi ettiniz efendim. Bu bin beş yüz lira nakit verecektiniz. Onu şimdi mi programdan sonra mı verecektiniz?
İlahi Ragıp Bey, onu daha sonra özel olarak konuşacağız sizinle.
Tamam o zaman. İstediğinizi sorabilirsiniz. Buyurun.
Şimdi Ragıp Bey, hiç denilecek kadar az bir parayla geçiminizi sağlıyormuşsunuz. Para harcamaya da düşmansınız. Peki nasıl yaşamınızı sağlıyorsunuz Ragıp Bey?
Anlatayım efendim. Efendim görüyorsunuz ayakkabılarım jilet gibidir. Ayakkabılarımı A V M'lerin yürüyen merdivenlerinde bulunan süpürgeliklerinde temizlerim.
Ulaşımımı babamın yaşlı akbiliyle sağlarım. Gideceğim yere otobüs yoksa eğer bir emlak ofisine gidip oradaki daireleri görmek istediğimi söylerim. Onlar da beni bir şekilde götürürler. Daha sonra daireyle ilgili bilgi vereceğimi söylerim. Oradan uzaklaşırlar. Yemeklerimi hep evde yerim. Olur da dışarıda acıkırsam kan veriyorum. Orada soda ve kek veriyorlar.
Biz bunu insani olarak sürekli veriyoruz Ragıp Bey.
Pazartesi, perşembe ve manevi günlerde oruç tutuyorum. Hem böylelikle sevap işlemiş oluyorum hem de az yemiş oluyorum.
Cehenneme de artık bronzlaşmak için gidersiniz.
Bir ara yabancı dil öğrenmek istedim. O yüzden çağrı merkezlerini arayıp yabancı dil seçeneğini tuşluyorum. Böylelikle pratik yapmış oluyorum. Ee, dışarıda farklı bir şey yemek istersem de hasta refakatçiliği yapıyorum. Cenaze programlarını asla kaçırmıyorum. Böylelikle geçirip gidiyoruz Hande Hanım.
Ragıp Bey, size bir kez daha çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Efendim, bugün hayatta asla yapmamanız gereken konuları size anlattık. Eğer bunları yapmazsanız daha mutlu olursunuz.
Hande Hanım, size sarılabilir miyim?
Buyurun Ragıp Bey. Duygulandınız mı? Çok naziksiniz Ragıp Bey.
Yok, klima çarpıyor da bayağı bir üşüdüm ısınmak için.
İlahi Ragıp Bey.
O zaman kameramana sürtüleyim. Parfümü çok güzel kokuyor.
Buyurun Ragıp Bey. Buyurun, buyurun, buyurun.
Melis iyi ki geldin ya. Sen yokken ekip sıra gecesine gidiyor gibiydi. En son meslek lisesinde bu kadar erkek bir araya gelmiştik. Vallahi yolda birisi görse kavgaya gidiyoruz sanardı ya.
Ya benim için de iyi oldu.
Rahatsın değil mi?
Evet evet çok rahatım.
İyi, sen rahatsan herkes rahattır.
Kanka, benim ön koltukta oturmam gerekmiyor mu?
Gerekmiyor kanka.
Eh Yunus'cum. Safari'ye ne zaman başlayacağız?
Komiserim, hazırsanız şimdi başlıyor.
Doğuştan.
Oğlum ne yapıyorsun?
Komiserim sıkayım mı şuna?
Nevzat saçmalama, bırak o silahı. Safari'de adettir. Su savaşları yapılır. Haydi Yunus'cum gidelim.
Hadi bakalım, macera başlasın o zaman.
Haydi bakalım.
Başka aksiyon, başka bir bela, hep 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 bir telaşe, hep bir curcuna. İzlesem ve bul bir macera, mahalle içinde hep bir kahkaha. Zam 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 zaman akarken durmaz hiç mekan. Her işte bir olay, hep biraz plan. Dostluk en büyük kazanç bizde. Her an bir kahkaha kopar içimizde. Kafede kafede tartışmalı sağda klis. Her gün bir olay sanki filmiz. Hayat hep böyle durmaz akar. Deli zekalılar macera arar.
Merhabalar Murat Bey.
Oo Ragıp Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, bizler deyiz efendim.
Buyurun, ne ikram edeyim size?
Vallahi yiyecek, içecek, tost, hamburger, tatlı çeşitleri, soğuk sıcak içecekler. Ama yoksa sorun değil, hiç sorun değil.
Var, var canım, olmaz mı? Buyurun, siz keyfinize, rahatınıza bakın.
Sağ olun.
Ben çocuklara siparişi vereyim hemen.
Tamam.
Yunus.
Komiserim.
Ali Bey'le tanıştırayım sizleri. Turizm Bakanlığı İş Denetleme Birimi Başkanlığından geliyor. Müdürlüğü bırakmış, Turizm Bakanlığı'na geçiş yapmış.
Yok daha neler ya.
Kanka bak gördün mü, bir de geç kal deyip adam aracı almamıştı ya.
Biliyorum oğlum ya. Ee, müdürüm biz de turizmin gelişmesi için yanıp kavrulan gençleriz.
Farkındayım. Geç kalma konusunda da bayağı hassassınız sanırım. Ha? Ha?
Müdürüm biz sizin şey olduğunuzu bilmiyorduk.
Birincisi şey değilim zaten. İkincisi ünvana binmeden asıl davranışlar ortaya çıkar. Öbür türlü saygı bana değil, ünvanadır. Saygı insanlığa gösterilir, kimliğe değil. Bu da benden size bir ders olsun.
Haklısınız komiserim.
Ne komiser oğlum?
Oğlum sabahtan beri bir tutturamadın. Bana adam diyorsun, müfettiş bey komiser diyorsun. Sen ne yiyip ne içiyorsun lan dıngıl?
Ee, Ali Bey çok memnun olduk. Ee, dilerseniz tura bizim aracımızla devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim hanımefendi. Ee, başka araç var zaten. Ee, zaten gitme vakti de geldi. Görüşmek üzere.
Zaten aynı güzergahtan geliyoruz. Ali Bey teşekkür ediyoruz.
Tamam komiserim, görüşürüz.
Ee, haydi. Nevzat! Çocuklar haydi, haydi gün bitiyor. Gidip eğlenelim.
Evet Ragıp Beyciğim. Çocuklara söyledim siparişi. Siz çayınızı içene kadar gelir.
Keşke zahmet etmeseydiniz.
Ettirmeseydiniz keşke. Ne zahmeti canım? Ne zahmeti?
Siparişler gelsin, yiyebildiğimizi yeriz, yiyemediğimizde paket yaptırırız.
Olur. İsterseniz dükkanı da üzerinize yaptırırız.
Ya, ya Murat Bey ne kadar cömertsiniz.
İnandı lan. Evet. Buyurun.
Efendim buraya gelme sebebim Yunus.
Yunus.
Evet.
Yemekler, içmekler değil yani Yunus.
Ee, yarı yarıya.
Ne olmuş Yunus'a?
Şimdi Yunus başkalarının yanında çalışıyor, işten çıkıyor. Onu diyorum yanınıza alsanız. Hem burada göz kulak olsanız ona nasıl olur?
İyi olur ya. İyi düşünmüşsünüz ha.
Hem kendini geliştirmiş olur, hem de sizin gözünüzün önünde olur.
Olur, olur. Güzel olur ya.
Evet.
Olur. Harika.
Yeter. Yeter artık. Yeter be yeter. Eğlence artık anlamıyor ama bu kadar da olmaz canım. Baksana araba stop etti.
Ya müdürüm ben eğlence olsun diye yapmıştım. Çok pardon, kusura bakmayın ya.
Tamam da onun da bir sınırı var canım.
Ya abicim sen de araçta Kültür ve Turizm Bakanlığı İş Denetleme Birimi'nden gelmiş adam olduğunu biliyorsun. Niye istop ettiriyorsun? Yapma ya.
Ne yapayım, araba bozuldu.
Allah Allah.
Efendim çok çok teşekkür ediyorum Murat Bey her şey için.
Evet. Gidişiniz olsun da inşallah bekleriz.
Yalnız e, şunlar lazım değilse alabilir miyim? Çok sağ ol.
Ya güle de lazım değilse demezsiniz de yani al be kardeşim, ne lazım olacak? Soluncaya kadar al gülleri ya. Al.
Ha, bu kadar cömert olduğunuzu bilmiyordum Murat Bey.
Ha Ragıp Bey, her şey zıttıyla bilinir. Karanlık olmasa ışığın kıymeti bilinmez. Ee, tabii ki şimdi yani cömertlik olacak ki cimrilik de ortaya çıksın.
Çok doğru. Böyle devam edin lütfen. Hadi görüşürüz.
İnşallah. Bu arada şimdi buraya gelmeye kalkarsanız geçiyordum uğradım seni bir göreyim filan.
Heh.
Ben kesinlikle buraya gelen bir insan değilim. Hayatta buraya uğramam ben. Bugün tesadüf buradayım. O meseleyi de çocuklarla konuşur hallederiz, tamam mı?
Dünya küçük Murat Bey. Elbet bir gün buluşuruz, görüşürüz.
İnşallah görüşmeyiz. Allah Allah. Adama bak ya. Ne değişik insanlar var kardeşim. Manyak mıdır nedir? Gülü aldı lan. Gülü ne yapacak? Duruyor.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Melis gördün değil mi? Mekanın girişinde hortumla herkese su tuttum. Çok eğlendiler.
Ya Yunus çok iyi bir insansın gerçekten.
Bir kişi hariç tabii.
Aa neden, kimmiş o?
Çocuklar,
Komiserim.
her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda komiserim. Hiçbir sorun yok.
Ali Bey biraz sinirli gördüm. Sizle bir alakası yok değil mi çocuklar?
E, yok yok komiserim. E, hava çarptı galiba. Birazdan suya girip ferahlar.
Komiserim, bu safari işine biz de mi girsek? Çok iyi düşündün.
E, emniyet müdürünü de gözlemeci yaparız. Mola yerlerinde para yabancıya gitmemiş olur.
Vallahi çok mantıklı, ben varım.
Güzel. Nevzat.
Komiserim, sizinle tanıştığıma çok memnun oldum gerçekten. Enerjiniz süper.
Öyledir benim komiserim.
Sağ ol hanımefendi kızım. Yalnız bizim çocuklarla çok takılmayın diyorum.
Aa öyle demeyin komiserim. Yunus benim hayatımda gördüğüm en iyi insan.
Bıdıbık senin hayatında gördüğün ilk insan olabilir mi?
Melis ben müsaadenle birazdan geliyorum. Komiserim.
Komiserim, Asayiş Berkemal mi?
Pardon amirim, tünele girdim, kesinlikle tekrar alabilir miyim? Aa, tabii efendim. Hay hay efendim. <laughs> Bütün emirlerinizi yerine getireceğim efendim. Pardon size değil, ya, tünelden çıkınca sesim gelmiyor diyor efendim. Tabii tabii efendim, hay hay. Hay hay efendim. Emredersiniz efendim. Emredersiniz.
Yunus, gördün mü Ali Bey yüzerek telefonla konuşuyordu. Çok mutlu olsa gerek.
Bu tur herkese çok iyi geldi Melis. E, Ali Bey'in de eğlenmeye ihtiyacı var sonuçta.
Ya Yunus, herkese iyiliğin dokunuyor. Çok iyisin.
E, Doğan Cüceloğlu'nun sözünü söylemiş miydim?
Defalarca.
Kolay gelsin Fikret.
Sağ ol dönerci, hoş geldin.
Tavuk almaya geldim ama bu defa bağırmasın.
Bağırmasın derken?
Ya en son aldığım tavuk müşterinin masasından kalkıp kaçacak az kalsın.
Hı, yanlışın var dönerci, bizde yanlış olmaz. Piyasada da bizden daha tazesini bulamazsın.
Usta, geçen seneden kalan eti nereye koyayım?
De, şey, e, geçen sene değil, geçen hafta diyecektin değil mi?
Yok usta, geçen senenin başında kestiğimiz senin dayının adaklık kurbanı vardı ya.
Şey oğlum, at gitsin, sus at gitsin at.
Usta ne çöpü? Kaç yıl geçerse geçsin bu kestiklerimizin pisliğini bile çöpe atarsan seni kovarım dememiş miydin?
Lan bir kelime daha dersen ben seni kovacağım he.
Maşallah Fikret, anlattığın gibi piyasada tek misin?
Şey canım, biz çırakla arada bir şakalaşırız, öyle şaka yaptı. Yoksa eşek mi ki böyle ulu orta konuşsun?
Usta bu eşek eti.
Lan oğlum bir daha var ya dükkanın önünden bile geçmeyeceksin, tamam mı? Kovdum seni, yürü git. Şekerimi çıkarttın benim.
Neyse Fikret, ben gidiyorum, daha sonra uğrarım.
Şey dönerci bak, izah edeceğim sana, öyle değildi. Ya bir dakika. Ulan çocuk var ya.
Ha, her şey yolunda mı?
Evet evet, Umut'un özel bir isteği vardı Melis, onu yaptırdım ablalara.
Ya çok iyisin.
Hadi geçelim.
İyi ki gelmişiz komiserim.
Ya.
Oo, ortam on numara. Oo komiserim, nasıl keyifler?
On numara beş yıldız. Sizinle bu kadar güzel zaman geçireceğimizi hiç tahmin etmiyorduk.
Komiserim birazdan yemekler geliyor. Yiyip tura devam edeceğiz.
Nevzat sen biraz şüpheli gibisin.
Her zaman komiserim.
Yine...
Yalnız sarma Umut'a özel, ona dokunmazsanız sevinirim.
Vay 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 vay. Kardeşim benim be. Cansın can. Ama keşke hep birlikte yeseydik be.
Kanka şimdi onun içini sana özel hazırlattım. Herkes beğenmeyebilir.
Var ya başka bir şey olsa da ısrar ederdim ama bunun için hiç ısrar etmeyeceğim. Açsız değil mi?
Sıfır acı kanka, tam istediğin gibi.
Ömrü hayatımda böyle rezil bir tur görmedim.
Ali Bey, ne oldu? İyi misiniz?
Daha ne olacak? Sabahtan beri başıma gelmeyen mi kaldı?
Müfettiş Bey buyurun oturun, bir su verelim, serinleyin.
Sizce benim suya ihtiyacım var mı?
Yok mu?
Yok tabii. Sarma mı o?
Evet müdürüm, sarma. Sımsıcacık mis gibi.
Oğlum güzelleme yapmasana lan.
Ay, hayatımda ilk defa bu kadar konudan konuya tuhaf bir geçiş görüyorum.
Aa, sarma beni hayatta en mutlu eden şeylerden biridir. Uzatsana tabağı.
Sakın Umut, sakın verme oğlum, sakın.
Oğlum ne bu telaş ya, alt tarafı bir sarma.
Ay Yunus, Ali Bey seviyormuş, izin ver yesin.
Ya Melis, ben onu Umut'a özel yaptırdım. Tatsız, tuzsuz, acısız bir şey o ya.
E ne güzel işte. Benim de acıya alerjim var. Verin bakayım.
Alerjiniz mi var?
Sarma da benim en çok sevdiğim. Böyle şimdi böyle sumaklı mumaklı dibine de falan yapacaksın. Of enfes. Su ver. Su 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 Nevzat su. Ali Bey. Ali Bey. Ali Bey. Oğlum yavaş lan, nasıl? Ali Bey. Ali Bey. Bayıldı lan adam.
Ee, sarma dokundu galiba. Birazdan kendine gelir. Komiserim siz keyfinize bakın.
Ne oldu?
Ya Yunus, bu yoğunluğun arasında bitkileri de düşünüyorsun. Çok iyisin.
E, iyilik yapmadan yaşayamam Melis, biliyorsun.
Aa Ali Bey.
Müdürüm.
Yeter.
Yunus dur yapma. Yunus, Yunus yapma, ne yapıyorsun bırak.
Müdürüm.
Yunus dur, ne yapıyorsun? Yunus.
Gene mi ya? Gene mi ya?
Müdürüm yardım edeyim.
Sakın. Sakın. Sakın yardım lafını ağzına alma. Eğer ölürken görsen, akbabalar üzerime ilişse, arabanın altına can versen sakın. Ha bana yardım etmek istiyorsanız benden uzak durun.
Umut'u göndereyim müdürüm.
Sakın. Sakın.
Eyfel Kulesi'nden ley ey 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 iniyorum ley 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 Eyfel Kulesi'nden ley. Oğlum ben bir yere kadar gidiyorum. Birazdan döneceğim. Dükkana mukayyet olun. Tamam. Hadi. Eyfel Kulesi'nde ley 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 iniyorum ley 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 ley.
Her günümüz olay, cepte paranın ay. Kimine dikenli hayat, kimine kolay. Kaçırdı aklını yine bir mahalleli. Deli zekalılar yine bir suç işledi. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Cepte paramız yok, yine de neşemiz çok. Buluruz bir yolunu, olursun şok şok. Nerede bir akıllı ederiz hep Niyetimiz kötü değil, hayat cilveli. Yine mi bizi arıyor komiser abi? Deli zekalılar yine ne suç işledi? Cepte paramız yok.
İyi ki geldik be komiserim.
Ne dersin? Ne diyorsun Nevzat? Cennet mekan memleketimizin Alanya'sında şu manzaranın güzelliğine bak. Daha çok seveceksin.
Komiserim?
Çocuklar her şey yolunda mı?
Yolunda komiserim, bir sıkıntı yok.
İyi güzel.
Komiserim size bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Siz komiser olmaya nasıl karar verdiniz?
Eh, aslında daha çok babam istiyordu polis olmamı. Düşük bir maaşla terzide ütücü olarak çalışıyordu.
Son ütücü mü?
Nevzat çalışıyordu. Sonra oradan çıkıp başka işe koştururdu. Bazı geceler eve hiç gelmezdi. Gecesini gündüzüne katar derler ya. İşte o söz sanki babam için söylenmiştir. Ben okudukça o çalışıyor, ben başarılı oldukça o yoruluyordu. Ve bu durum zamanla babamın sanki sonu oluyordu. Beni mutlu eden şey babamın daha çok böyle sanki hani ne derler felaketi gibi oluyordu. Sonra sınavlar, sonuç, sınavı kazanmıştım. Büyük bir heyecanla koştum. Bir yaş pasta aldım ve koşarak eve gittik. Annemle beklemeye başladık. O gece gelmedi. Mesaiye kaldı sandık. Bir sonraki gece ve onu takip eden bütün gecelerde gelmedi. Gelmedi.
Ah komiserim ah. Allah rahmet eylesin. Bir daha gelmez öyle baba yiğit.
Ya bir sakin Nevzat.
Komiserim ne olur kalkın babanızın mezarına gidelim. Dua etmek istiyorum, ziyaret etmek istiyorum ya.
Nevzat. Bir şey olmadı. Babam yaşıyor. Allah ağzından yel alsın.
Bir daha gelmedi dediniz.
Tamam gelmedi ama yurt dışına daha fazla para kazanmak için gitti. Onu nereden öğrendik?
Nereden?
İki hafta sonra yazdığı mektuptan öğrendik. Bir yıl çalıştı geri geldi.
Komiserim emin misiniz? Nüfus müdürlüğünde tanıdıklarım var, sordurabilirim babanızı.
Nevzat. İşte hikaye benim sana.
Ya çok etkilendim. Çok güzel bir hikaye. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Anılarım tazelendi.
Ben geliyorum. Komiserim müsaadenizle.
Rahatınıza bakın. İşte.
Kimse yok mu? Yardım edin.
Müdürüm ne oluyor, iyi misiniz?
Gayet iyiyim, görmüyor musun? Çabuk durdur şu arabayı.
Ama müdürüm vasiyet etmiştiniz sakın bana iyilik yapmayın diye.
Saçma sapan konuşma, hadi durdur. Çabuk durdur.
Müdürüm ben size karşı gelemem.
Allah'ım bir daha evimden çıkmayacağım, tövbe. Bitsin artık bu ızdırap.
Ev mi? Nerede oturuyorsunuz müdürüm?
Saray Mahallesi.
Bu kentsel dönüşüme girer yer mi?
Yok, orası daha girmedi ama girecek diyorlar.
İnşallah girer müdürüm. Her şeyin en iyisini hak ediyorsun.
Biz ne konuşuyoruz? Çabuk durdur şu arabayı.
Yunus!
Efendim, hemen geliyorum.
Yunus gitme, arabayı durdur. Yunus!
Ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı?
Ay niye bıraktın arabayı öyle?
E, önemli bir şey var sandım.
Ay bu vaziyetten daha önemli ne olabilir?
E, Melis, hayatta beterin beteri var derler. <clears throat> Biz sizin şey olduğunuzu bilmiyorduk müdürüm.
Birincisi ben şey değilim zaten. Öbür türlü kimliğe değil. Birincisi şey değilim zaten. Şey değilim zaten.
<laughs> Abi sen, hayır tiyatrocu yüz, yüz elli sayfayı ezberliyor normalde.
Ya ben Allah'ım. Buraya kadar
Niye? Hayda, birincisi.
Halbuki ünvana değil, insana olmalı.
Öbür türlü
Şahin milyon.
Abi saygı bana, saygı ünvana değil, kişiye gösterilmelidir.
saygı. Ha, öbür, tamam. Birincisi şey değilim zaten. İkincisi asıl ünvanımı bilmeden, asıl e, ünvanımı bilmeden yapılan hareketler ortaya çıkar.
Hay gözünü.
Baştan
Bitti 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 burada.
Bir suple alabilir miyim?